Yok yok ben öylesine sordum.
Ha aynen öyle.
Dün ben tablette zannettim de.
Yok yok. Ya bir silah bulmam lazım. Bu ne ya?
Dayı gel gel dayı gel. Ya gel gel al bunu al al.
No.
Aldın onu.
Ama.
Helal.
Abi bunlar geçen maç vurmadık mı biz bunları?
Bunlar geçen maçkiler.
Harbi mi? Nereden sıkıyor göremiyorum ben ya.
Bomba gel bomba gel dayı dayı bomba. Ama içeride.
Lan bomba burada.
Dayı üstte bomba geldi.
Ya var ya. Ulan Mami.
Abi abi orada ne oldu biliyor musun? Bombanın geldiğini gördüm sadece.
Oğlum.
Meğerse senin odadan çıkmış buraya gelmiş. Abi ben niye ortada kaldım?
Geldim bombaya. Var ya hiç ses çıkartmasan
Abi ben nereden bileyim?
daha şeydi. Hepsi selam söyle. Aleyküm selam. Gelsenize bir. Bir arkaya oynayacağız. Gelin bir. Bir arkaya şuradaki soldakileri alacağız önce.
Enemies ahead.
Gelin.
Yapalım.
Gel gel gel. Lan! Aa, adam burada. Beyler adam burada.
Baygın mı?
Adam burada ne yapıyordu? Tut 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 tut. Beni tut. Bir beni tutsun. Soldan gelecek bir tanesi.
Enemies ahead.
Bir tanesi soldan geliyor. Oğlum adam dibimdeymiş.
Oha, adam buraya mı gelmiş?
Ha, abi üstten üstten zıpladı.
Ben vurdum direkt.
Ha.
A few moments later.
Tamam.
Abi boşluk geldi.
Beyler geldim.
Abi azıcık beklemen lazım. Aldın onu abi.
Aldım, gitti.
Helal öldü.
Ee, bam bam.
Şu botu da vursana abi.
Adam şurada.
Enemies ahead.
Botu al abi de.
Tamam bir dakika. Nerede bot?
Aa fişek.
Eee fişeği ver mermisi.
Mermisi burada, gel gel. <laughs> Fişek sen mi aldın lan? Abi Scar M dört alırım ya. Bu nasıl bir saçması bu?
Abi buraya gelmiş çocuk. Kaç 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 buradan.
Ah.
Ay tekbir, Allahu Ekber. Yolun sonunda gel. Oradan görüyor, oradan görüyor, oradan görüyor. Gel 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 yanıma gel. Tam arkama geç.
Ah, orada gördüm gördüm. Heh tamam tamam burası okey.
İkisi de orada.
Abi beni nasıl bitirir?
Helal adamsın. Helal, çok güzel. Bitirebiliyorsan direkt bitir. Oha adam burada, adam burada.
Abi gel.
Öldüler mi?
Vurdun mu onu?
Aynen vurdum.
Boş adamlar ya.
Seneye geçti abi.
Geçti mi?
İnsan falan geçen yıl.
Araç.
Araba geldi bize. Furkan abi sana geliyor. Yok sana da gelmiyor. Durdu.
Biri düştü.
İnfo atabilir misiniz abi?
O da düştü.
Nerede Sezer abi? İnfosu var mı?
Uy.
Bir tane info at abi, ben burada oynayayım.
Buradalar abi.
Tamam oynayacağım ama.
Şeyde e, mantardılar aynen.
Mantar mı? Tamam.
Tamam öldüler.
Oh.
Çok iyi.
Bu derdim benim.
Bir, bir, iki, üç bu kadar.
Ha. Ay.
Sağımızda şuraya.
Ha. Tara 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 tara.
Kaçma gel buraya.
Bomba attı. Çıkıyorum ben önden, bir dakika. Çıkıyorum ben. Bir ulan çekil.
Ay bu da.
Lan! Ay! Oğlum! Düşmedi. A K M'nin mermisi bitti diye ben A V M aldım. on iki mermisi var. Ya saçmalama. Niye tarayıp girmedim içeri?
<laughs>
Ya mermisi bitti zaten. Aa doğru ya lan, bende ellilik var ya.
Hayır be.
Ay böyle. Ay böyle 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 o o o.
Şey yazmış. Ay bile Sezer abi cevap ver ben yazmış.
Ha?
<laughs>
O. Ay ay.
Abi son bir se e, seni bekliyor.
Tamam. Geliyorum. Geldim.
Abi merdiven de bekliyor galiba. Gir önden. Yok yok.
Ah nereye gittin lan?
Gel gel.
Balkona çıktı.
Lan nerede o?
Yok abi iki kişiler aşağıdan da geliyor.
Ben arkaya bakıyorum. Tamam.
Çok iyisin abi.
Oğlum bu tek değilmiş ki. üç kişilermiş lan Baran.
Abi bayılttı bayılttı.
Evet ben iki baygın vermiştim de kaldırmışlar.
Bayılttı da çekemedi Baran ya.
Ha.
Kaldırmış baygını.
Ben çünkü girdim. Biri balkonda, biri içeride, biri de aşağıdan geldi.
Bunlar dörtmüş. Ben birisini çektim üç.
Hmm.
Lan ne ara kaldırdı o adamlar kitini boksunu ya.
Oğlum bir biz mi kaldıramıyoruz lan birbirimizi?
Ya ya.
Ben anlamadım ki ya.
Vallahi abi ya.
Olsak var ya hiç kimseyi kaldıramayız abi.
Adam hepsini restlemiş ha.
Ha.
Vurduğun gibi kalkıyorlar ha. Vurduğun gibi. Vurdun ya direkt ayakta.
Abi vallahi anlamıyorum ya.
Boşa vuruyorsun yani.
Run.
<laughs>
Ay ne pis vurdu M yirmi dört.
Hindi kalabalığa girince ne diyormuş?
Ne abi?
Hindi kalabalığa girmiş ne demiş?
Emre mi?
Bir de bu arada Mami o herhalde Rusça diline aitmiş o Aybıle.
Ne demiş abi?
Doğru mu?
Aynen aynen. Doğru doğru.
La Mami sen Rusça biliyor musun?
Abi azmaz anlıyorum.
Privet.
Azma. Az çok denir oğlum ona.
Как дела?
Azmaz mı lan?
Ya bizde azmaz, bizde azmaz dedi işte.
<laughs>
<laughs>
Privet.
Abi. Privet mi?
Как дела? Privet merhaba demek oğlum. Как дела nasılsın demek. Очень красиво çok güzelsin demek.
Kanka nasılsın abi? Aynen abi biliyorum.
Bunlar e, şeyde adı nedir? Tatillerde falan işine yarar belki.
Abi beş kişi var bu arada. Adamlar burun üstünde olabilir Sezer abi.
Aynen vurdular, kesin vurdular.
Şurada yatıyor herhalde. Bak abi baygınlar. İkisi, bak şurada. Çekersin bak. İkisini de çekersin.
Tamam.
Birincisi de burada. Bunu da çek. Hadi.
Ay bitirdi.
Öldü ya.
Saçmalığa bak ya.
Sağdan çıkıyor mu abi? Sezer abi.
Tamam. Şu soldakini vurmam lazım ya. Gitmesin. Nerede bu acaba? Oo. Üstteymiş.
O da yedi. O direkt öldü abi.
Helal.
Onun can... Oha nasıl ölmedi o? Ulan saçmalığa bak.
Abi diğeri bu evin arkasında.
Arkadaşa geldi.
Tamam tamam ben de.
Oy ble. Burada abi önümde. Bana geliyor lan.
Dur gösterme gösterme.
Baran gelsene bu tarafa. Baran gel bu tarafa.
Helal.
Helal.
Eyvallah.
Oy bile.
Oy bile.
Baran istek çek.
Abi yeni bitti oyun geliyor.
Ay. Ay. Ah. Helal, elinize sağlık beyler.
Senin ha.